elli yaşından sonra bana
Hoca video çekiyorum, akıllı ol.
aman dur gözünü seveyim. Video çekip de bize küfürlü müfürlü konuşturma bana.
Öyle kafsin kaf. Eee vallahi gözlemeye benziyor. Hatta gözleme yanıyor ya benziyor.
Bak bak bak.
Şöyle sen tut bakalım videoyu.
Ya videoyu boş ver, ben videodan hoşlanmam. Git şu gözlemeye bak sahip çık.
Bakayım. Ay.
Sakın at, yakma.
Yanmazdır inşallah. Ya acık ben de kendimi çekeyim. Çekiyor mu? Çekiyor. Ee, Direkli'deyiz.
Ya Ahmet yanacak Ahmet. Şimdi.
Yanmaz yanmaz, sen tutmuyorsun şeyi, ne yapayım videoyu. Direkli'deyiz. E, gözleme yapıyoruz. E, kampa diye geldik. Sattılar bizi. Gelmediler. Biz de kızdık. Sümüklerim akıyor. Gözleme yaptık onlara kızdığımız için.
Ya yaktın Ahmet, gözünü seveyim senin yapacak.
Ya yanmamış o.
Aha yanmış işte be.
Ya bırak Allah aşkına o kadardan. Şeref Hoca böyle gençliğine veriyoruz. Kızıp kızıp morarıp duruyor. Zaten anam ayakta duramıyorum. Şu gözleme onun eseri bak. Görüyor musun bak.
Ee.
Ee, Şeref Hoca'nın marifeti.
Vallahi yalan billahi yalan. Benim aha eserim bu.
Lap diye attı. Lap diye attı. Yo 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 hemen çevirme. Hemen çevirme. Demlenecek o. Hemen çevirme. Arkadaş olmadı. Hemen çeviriyorsun ya. Ah be hocam be. Ee, çay demlendi. Şöyle açamıyorum da. Böyle açarım, öyle açamazsam.
Ya, ya çayı çayın ağzını açıp da bozma çayı.
Bak. Çay demlendi. Sonra ben artık şeyden çıkayım, kareden çıkayım. Hemen çevirme ya. Hemen çevirme. Pişmiyor içindekiler. Öyle lap lap çevrilmez. O löp löp çevrilmez.
Oğlum baksana yakıyorsun, ek, ekmeği yakıyorsun ya. Yanıyor ekmek.
Ya yanar mı arkadaş?
Ahmet dur Ahmet.
Ee, biz Şeref Hoca ile böyle işte anlaşamaya anlaşamaya ee, gözlemeye devam ediyoruz.
Bana bak.
Direkli mevkisi. Karşıda Spil'in ana kütlesi yan duvar. O tarafta ön duvar. Ee, bugün cumartesi yağmur yağacak dediler. Kandırdılar bizi. Yağmur da yağmadı. Ee, kampa gidecektik. Mavi Göl'e. Mavi Göl'e kampa da gidemedik. Ne yapalım? Böyle gözlemeyle karnımızı doyuracağız. Artık akşam e, çadır madır hazır, böyle göstereyim bu arada. Ne var ne var. Her şeyi getirdik buraya kadar. Ee, rüzgar çok. E, geri dönmeyi düşünüyoruz. Akşam yatmayacağız galiba. <laughs> Çadırı parçalatmamak için. Şimdilik bir gözlemeyle karnımızı doyuralım. Ben fazla laf yapmayayım. Karnım aç. Gurul gurul yapıyor. Hadi bay bay.